Merhabalar, bu videomuzda C programlama dilindeki union veri yapısını inceleyeceğiz. Öncelikle union için farklı bir klasör oluşturuyorum. Ardından Visual Studio Code programıyla bu klasörü proje klasörü olarak açıyorum. Evet, union veri yapısı birden fazla değişkeni tek bir yapı içerisinde kullanmayı sağlayan bir veri yapısıdır. Bu açıdan bakıldığı zaman struct veri yapısına oldukça benziyor ancak struct ile aralarında çok ciddi bir fark var. Herhangi bir programlama dilinde siz bir değişken tanımladığınız zaman e, o değişken için hafızada özel bir alan tanımlanır ve o alanı sadece o değişken kullanabilir. Diğer değişkenler bu alana müdahale edemez. Yine struct için de benzer bir durum söz konusudur. Struct içerisinde tanımladığınız değişkenlerin her biri için hafızada özel bir alan oluşturulur ve o alanı sadece o değişken kullanabilir. Ancak union için durum biraz farklıdır. Union içerisinde tanımlamış olduğunuz değişkenler hafızada ortak bir alanı kullanırlar. Union içerisindeki değişkenlerden hafızada en çok yer kaplayan değişkenin boyutu kadar bir hafıza alanı oluşturulur ve tüm değişkenler bu hafıza alanını ortak olarak kullanırlar. Union için özetle ortak kullanım alanı sağlayan bir veri yapısıdır diyebiliriz. Burada bilmemiz gereken en önemli husus şudur. Union içerisindeki değişkenlerden sadece bir tanesi hafıza alanını kullanabilir. Yani aynı anda iki değişken veya daha fazla değişken hafıza alanını kullanamaz. Eğer bir değişken için değer ataması yapacaksak, e, önceki değişkene ait veriler ortak kullanım alanından silinir ve yeni değişkene ait veriler, e, o hafıza alanına işlenir. Yani overwrite edilir. Bu bilgileri verdikten sonra, e, union yapısını uygulamaya geçebiliriz. Yeni bir dosya oluşturuyorum. Union nokta c olsun adı. Şurayı kapatalım. Burayı da kapatalım. Öncelikle kütüphanelerimi ekliyorum. Standard input output nokta h, yine bazı string fonksiyonlarını kullanacağız. String nokta h. Main fonksiyonumuzu oluşturalım. Evet, şimdi union tanımlama işlemine geçiş yapabiliriz. Struct tanımlama işlemiyle birebir aynı. Union ifadesini yazdıktan sonra bu yapıya bir isim vermemiz gerekiyor. Örneğin öğrenci olsun adı. Süslü parantez aç kapa yaparak tanımlama işlemini bitiriyoruz. Bu union veri yapısında bulunacak değişkenleri de süslü parantezler arasında yazıyoruz. Örneğin char isim yirmi karakterlik bir e, char array olsun. Yine integer no diyorum. Son olarak float ort diyorum. Ortalama adında bir değişken. Az önce e, union yapısı ile ilgili bilgileri verirken şu ifadeyi kullanmıştık. Union içerisinde yer alan değişkenlerden e, hafızada en büyük alanı kaplayan değişkenin boyutu kadar ortak bir kullanım alanı oluşturulur dedik. Bakalım bu union e, yapısı için kaç byte yer ayrılmış?
Boyut diyelim. Yüzde L D parametresiyle yanında byte yazsın. Slash n. Buraya geliyorum. Size of union öğrenci. Yani öğrenci adındaki union veri yapısının size of boyutunu yazdır diyoruz. Çalıştıralım dosyamızı, derleyelim. Gördüğünüz gibi yirmi byte. Nereden geldi yirmi byte? Çünkü bu veri yapısı içerisindeki en büyük hafıza alanını kaplayan değişken isim. Onun da yirmi byte'lık bir hafıza alanı var. O yüzden öğrenci adındaki union veri yapısına yirmi byte'lık yer ayrılmış oldu. Bakın geliyorum, bunu iki yapıyorum. Tekrar derleyelim. dört byte. Nereden geldi dört byte? Ya float'tan geldi. Float değişkenler dört byte yer kaplar. Ya da integer'dan geldi. Buradaki no adlı integer değişkenden geldi. Bazı derleyiciler integer için iki byte, bazıları da dört byte yer ayırıyor. Sonuç olarak şu ikisinden birinden geldi. Ama bakın geliyorum, bunu tekrar yirmi yaptığım zaman en büyük boyutlu değişken bu oluyor. yirmi byte. Bakın yirmi byte'lık yer ayrılmış oluyor. Boyutunu öğrendik. Şimdi bu veri yapısından bir değişken oluşturalım. Union diyorum. Nasıl kullanıyoruz bunu görelim. Öğrenci o. Yani öğrenci adındaki union yapısından o adında bir değişken oluştur dedik. Oluşturduk. Şimdi gelelim bu union veri yapısı içindeki değişkenleri kullanmaya. Bakın str copy diyorum. O nokta isim, bunun içerisine Yücel değerini ata. Ve bunu yazalım. Yani atama işlemi gerçekleşmiş mi? İsim diyelim. Yüzde S O nokta isim. Şu anda bunu yaptığım zaman ortak hafıza alanını isim adlı değişken kullanmış olacak. Yeniden derleyelim. Evet, gördüğünüz gibi bakın isim Yücel. Şimdi geliyorum, diyorum ki bu hafıza alanını no adlı değişken kullansın. yüz kırk sekiz olsun. Bakalım printf atama işlemi olmuş mu? No diyelim. Yüzde D no, bu şekilde yazmış olduk. Bakın şuraya bir slash n koyalım. Daha düzgün olsun. Şuna da koyalım. Evet. yüz kırk sekiz olarak yazmış oldu. Şimdi şu anda, yani şu durumda hafıza alanı no adlı değişken kullanıyor. Gelip burada printf ismi tekrar yazdırmaya çalışırsak, yukarıda atama yapmıştık. Bakalım ne çıkacak. Yüzde S diyorum. Slash n koyalım. O nokta isim. Çalıştıralım. Derleyelim dosyamızı. Bakın Az önce e, Yücel adında e, Yücel şeklinde bir değer atamıştım değişkenime. Şu anda o değere ulaşamadım. Çünkü e, ne dedik? Override işlemi yapılır dedik. E, bir değişken için değer atama işlemi yapıldığı zaman önceki verilerin üzerine yeni değişkenin verileri yazılır dedik. Ulaşamadık. Yine aynı şekilde öğrencinin ortalama değişkenine de bir değer atayalım. seksen beş nokta beş olsun. Bunu da yine printf ile yazdırabiliriz. Ortalama yüzde F parametresi o nokta ort. Bu şekilde yazdırabiliriz. Gördüğünüz gibi e, değeri yazdırmış oldu. Yani son durumda e, hafızayı ortalama ort adındaki değişken kullanmış oldu. Union tanımlama işleminin ilk yolu bu. İkinci yöntem ise typedef fonksiyonunu kullanmak. Typedef dedikten sonra yine union diyoruz. İstersek burada union veri yapımıza bir isim verebiliriz. Ancak şurada e, tekrar bir isim vereceğimiz için bu geçerli olacaktır. Bu şekilde de tanımlama işlemi yapılabilir. Öğretmen adında bir union tanımlamış olduk. Geliyorum isim diyorum. Bu da mesela yirmi karakter olsun. Yine geliyorum integer yaş diyorum. Bunun için de yirmi byte'lık bir alan ayrılmış olacak. Peki typedef ile tanımlamanın bize bir avantajı olacak mı? E, struct yapısında olduğu gibi şöyle diyelim. Typedef ile kullanım. Yani yukarıda typedef ile tanımladığımız bir union veri yapısını kullanalım. E, struct yapısında olduğu gibi başına union ifadesini koymamış olacağız. Geliyorum, yani union öğretmen demek yerine şu ifadeyi koymamış olacağım. Bu da Ö G R T olsun mesela değişkenimizin adı. Bu şekilde kullanım sağlıyor. Değer atama işlemi yukarıda olduğu gibi, yani typedef ile tanımlamanın bize tek avantajı başına union yazmamak oluyor. Geliyorum str copy diyorum. O G R T değişkeninin e, isim değişkenine İsmail değerini atasın. Yine aynı şekilde bunu yazdıralım bakın. Printf öğretmen adı O G R T nokta isim, yani atama işleminin yapıldığını görmüş olalım. Şuraya da slash n koyalım. Yoksa alt satıra geçmeyecek. Evet, gördüğünüz gibi bakın öğretmen union'u içinde değer atama işlemi yapılmış oldu. Şimdi gelip buraya tekrar O G R T nokta yaş eşittir kırk beş dersem artık az önceki isim değişkeninin içerisinde bulunan İsmail verisinin üzerine kırk beş değeri yazılmış olacak. Yani değişkenlerden sadece bir tanesi hafızayı kullanmış olacak. Yaş diyelim, öğretmen yaşı diyelim. Yüzde de O G R T nokta yaş.
Evet, gördüğünüz gibi bakın bunu da yazdırmış olduk. C programlama dilinde union tanımlama ve kullanma işlemleri bu şekilde. Dediğimiz gibi union birden fazla değişkeni bir arada e, kullanmayı sağlıyor. Ancak değişkenler ortak bir hafızayı kullanıyor. Yani struct veri yapısından farklı olarak. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.